Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Go yarış arabası yapacağız. İki video çektim şu anda. İkisinde de bir sorun vardı. O yüzden şimdi her zaman ki şöyle ben bunu internetten buldum arkadaşlar. Bence adam gayet güzel yapmış. Yani şöyle hemen lastiklerini koyalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3. arabam oluyor bu. Yani iyice yapmayı öğrendim. Arkadaşa da buradan çok teşekkür ederim. Bu videoyu koyduğu için. Böyle arkadaşlar ve şunu da buraya koyuyoruz. Koyuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 yarış arabası var önümde. Bence gayet güzel. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.